Moruk cümleten selamünaleyküm. Kasino kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sweet Bonanza oynuyoruz. iki yüz yirmi lira kasamız var. Yanlışlıkla tıkladık, bir şeyler oluyor amına koyayım. Şöyle bir ufak ufak başlayalım moruk. Bir on beş binden bir satın alalım bakalım ne olacak. Kasayı katlayacağız, çıkacağız hemen moruk. Ver bir oğlum spin. Çarp burayı. Bir şeyler yap ya. Evet moruk. Şöyle eksi on üç bin yazalım bir tane. Güzel. Uzatmayı aldık. Çarpsaydı buraya güzel olurdu. Yine çökecek parayı amına koyayım. Güzel. Devam et oğlum. Vay amına koyacağım ya. Hadi oğlum devam. Devam dediğimiz on saniye yaşamıyor amına koyayım ya. Devam et oğlum. Güzel. Bak devam et diyoruz, bitiyor amına koyayım. Şöyle yirmi dört liramızı alalım moruk. Beti arttıralım birazcık şimdi. Ya tarih olacağız ya da tarih yazacağız moruk.
Ver lan bir scatter. Moruk ben sustuğum zaman güzel patlıyor amına koyayım. Konuşunca kesiyor. Bak konuştuk yine inmeyin de oyuna amına koyayım. Yerro emerro hadi amına koyayım bakalım. Sen mi büyüksün ben büyüğüm. Sizin sikim taşak geçiyor bizde. Vallahi taşak geçiyor. Oğlum otuz beş lira para verdik. beş lira ne taşak mı geçiyorsun bizle? Vay ananı avradını <laughs> sikeyim. Şaka gibi lan. Kasayı düzledim kanka, çıkacağım bu oyundan sonra. Pek verecek gibi gözükmüyor moruk. Biraz rulete canlıya döneceğim. Güzel oğlum. Güzel diyoruz bitiyor. Amını ızdırabını sikeceğim şimdi ya. Güzel devam. Devam. Nerede bu elli x'ler yüz x'ler amına koyacağım ya. Moruk benden bu kadar. Ben bugünlük slot döndürmeyeceğim. Canlıya döneceğim. Cümleten Allah'a emanet olun.